Çok ilginizi çekecek bir video ile daha karşınızdayız. Pardus bundan sonra kompozit açılımı çizerken kaybettiğiniz zamanı çok azaltacak ve geometri ile ilgili yapılan açılım yanlışlarına da bir son verecek. Kompozit panel cephemizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada çizdiğimiz kompozitlerin yüksekliklerini görünüşten biliyoruz. Örneğin 800 mm yükseklikleri olsun. Şimdi bunların tek tek açılımlarını alacağız. Pardus programı ile çizdiğimiz kompozit kesik ve kulak çizimlerini seçiyoruz. Kompozitin boyunu yazıyoruz, 800 mm ve açılımın basılmasını istediğimiz noktayı işaretliyoruz. Uygun görürsek oluştur komutuyla kompozit açılımını çizdiriyoruz. Burada çizilen çizimi biraz incelersek tam olarak CNC makineye verilebilecek şekilde olduğunu görürsünüz. Dış kenarlar kapalı polyline, iç çizgiler 90 derece derzle bir layer. Pardus 90 dereceden küçük bükümlerde 135 derecelik uç kullanılması için ayrı bir layer kullanır. Burada Pardus programıyla çizilen ve açılım yapılan birçok değişik kompozit şekli görüyorsunuz. Alt bitişlerdeki parapet dönüşlerindeki kompozitleri dahi rahat bir şekilde çizebilir ve açabilirsiniz. Deneyin, çok keyif alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.